Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Çocuklarımla tatile geldim arkadaşlar. Videolarınıza dönemiyorum, kusura bakmayın. İnternet sorunu olduğu için. Eve dönünce inşallah videolarınızı teker teker gelmeye çalışacağım. Arkadaşlar, kaplumbağaları görüyorsunuz. Çiçekler çok güzel. Buralar nasıl Hüseyin'im?
Bayağı güzel.
He?
Bayağı güzel.
Güzel değil mi? İstanbul'da dört duvar arasında tıkılıp kalıyoruz. İnsanlar şu an balık tutuyor. Evet arkadaşlar, şu an karşıda gelinle damat fotoğraf çekimindeler.
Yürüyor.
Kendi telefonundan çek.
Güneşin böyle yavaş yavaş kaybolması bile denize güzel bir ışık vurması ne kadar güzel. Hüseyin'im de burada. Anasının göz nuru. Denizdeki taşlar bir yosun tutmuş değil mi Hüseyin'im?
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar özür dilerim, size bir şeyler göstermek <laughs> istiyorum. Gerçekten göstermek istemezdim. Burası biraz sahilde bir elli metre uzaklıkta. İnsanlar piknik yapmış. Bütün çöplüğünü, pisliğini buraya bırakmışlar. Yani doğayı bu kadar kirletmeye hakları var mı? Gerçekten yani yazıklar olsun, bir şey demiyorum artık. Yani size de göstermek istemezdim ama gerçekten insanlarımız pis. Şöyle. Her yer çöplük arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim bakın. Yukarıda içmişler, yemişler, aşağı atmışlar bakın. Yazıklar olsun gerçekten. Bir şey demiyorum onlara artık. Gidene kadar çöplük var arkadaşlar bakın. Sahil tertemiz, tertemiz bir deniz var burada ama piknik alanı böyle çöplük içinde. Her yer çöp. Ne ararsam var. Bakın karşıda da sahil var arkadaşlar. Sahil tertemiz, tertemiz bir deniz var. Ama piknik alanı çöplükte bir farkı yok.